Tuğrul Selmanoğlu, Zamansız. Peşinen, eleştirdiğim için, yazdığım için, söylediğim için beni ihanetle suçlayacak olanlara hadi oradan diyorum. Hadi oradan diyorum çünkü ta 1994 seçimlerinde Avrupa Milli Görüş Teşkilatlarıyla İstanbul seçimlerine Recep Tayyip Erdoğan için çalışmaya geldiğimde beni bu yazımdan dolayı ihanetle suçlayacak olanlar muhtemelen ya Recep Tayyip Erdoğan'ı hiç duymamışlardı ya da yumurtaya gaga demekle meşguldü. Hadi oradan diyorum çünkü PKK'nın ve FETÖ'nün cirit attığı Avrupa'da yıllardır içinde bulunduğum seçim faaliyetlerinde tıpkı buradaki diğer teşkilat mensupları gibi can tehlikesi altında mücadele ediyoruz. Erdoğan'ı savunmanın bedelini ödüyoruz. Hadi oradan diyorum çünkü Alman Devlet Televizyonu'nda defaatle vatanımı, milletimi, devletimi ve Cumhurbaşkanımı savunmanın bedelini hem madden hem manen ödedim ben. Eleştirmeden önce bu kadar izahatta bulunmak zorunda kalmak bile aslında başlı başına bir eleştiri konusu ama gelelim yazıma. Ey AK Partili idareciler! Üç çocuğu olup da tek başına asgari ücretle çalışan bir babanın yerine koyun kendinizi. Ay sonunda hesabınıza 2825 lira 90 kuruş para geliyor. Bu paradan 1000 lira kira, 200 lira elektrik, 250 lira doğalgaz ücreti ödeyeceksiniz. Çocuklar okula yürüyerek gideceği için servis ücretine falan gerek yok. İnterneti zaten kullanmanıza gerek yok. Bir sürü gereksiz bilgi. O masrafınız da olmayacak. Eşiniz çamaşırı derede yeşil sabunla yıkadığı için deterjan masrafı da yok. Arabanız olmadığı için benzindir, yağdır onlara da gerek yok. Cep telefonunu kullanmadığınız için o masraftan da yırttınız. 6 aylık oğlunuza doğar doğmaz tuvaletini haber vermeyi öğrettiğiniz için bez masrafı falan da yok. Geriye kalan para 1375 lira 90 kuruş. Sizin eşinizin ve çocuklarınızın bir ayda yiyeceği 90 öğün için öğün başı 15 lira 28 kuruş, yani kişi ve öğün başı 3 lira 82 kuruş. Vallahi abiler, siz bir ay böyle yaşasanız sosyal medyaya girer, devlete de hükümete de AK Parti'ye de veryansın edersiniz diyeceğim ama telefonunuz da internetiniz de olmayacağı için hiçbir şey yapamazsınız. Önünüze sandığın konulacağı günü beklersiniz. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Ekonomimiz Gezi'den bu yana üzerimize oynanan oyunların bedelini ödüyor. Üstüne üstlük bir de pandemi süreci vurdu. Bunların hepsi doğru ama vatandaşın çektiği sıkıntılar da yalan değil. Çözüm mü? Gün bu milletin 15 Temmuz'da devletine sahip çıktığı gibi devletin de milletine sahip çıkma günüdür. Gün elektriğe, doğalgaza, ekmeğe, suya zam yapmak yerine işler iyi giderken ceplerini dolduran zenginlere bu dar günde pamuk eller cebe beyler deme günüdür. İlk adım asgari ücretten vergiyi kaldırıp 1 milyon lira ve üzeri banka mevduatı olanlara ek vergi getirilebilir. Vergi fakirden değil zenginden alınmalı vesselam.
Tuğrul Selmanoğlu, Diriliş Postası. Abdurrahman Dilipak, Sabır, sabır, sabır. Niye her fırsatta hep aynı ayetleri okuyoruz hiç düşündünüz mü? Fatiha'dan sonra namaz içinde okumanın dışında en çok okuduğumuz sure, Asr'a yemin olsun ki diye başlayan Vel Asr suresi. Burada mücerret olarak zamana bir gönderme olduğu gibi, ahir zaman peygamberine gönderilen bir vahiy olarak zamanın sonuna bir gönderme de olabilir. Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Acayip ve garip hadiselerin yaşanacağı bir döneme işaret edilir. Mehdi ve Mesih beklentisi içinde olanlar, Kıyamet Savaşı, Deccal, kitapta yazılanlardan Yecüc Mecüc, Dabbetül Arz ve Sekine'nin sebep olacağı büyük çalkantıdan söz etmiyorlar ve sonrası zaten insanın gözünü yuvasından fırlatacak bir dehşeti anlatır. Burada dinin muhafazası, ateşi elde tutmayla kıyaslanır. Kurtuluşa erecek olanlar Hazreti İbrahim'in ayak izinden yürüyen, söze edilen, atıldığı ateşi gül bahçesine döndüren olayın Hanif kahramanı olanlar olacaktır. İşte onlar asra yemin olsun ki insanlar hüsrandadır. Öyle ki iman edenler, ameli salih işleyenler, sabredenler ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Peki bu sabır kime, neye karşı? Herkese ve her türlü musibete karşı. Önce de anne babana üf bile demeyeceksin ve çocuklarına. Aileyi muhafaza dini muhafazanın teminatı olacak. Akrabana, komşuna sabredeceksin. Hazreti Musa kavminin şikayetlerine 40 yıl direndi. Yolda kardeşi Harun'u toprağa gömdü ve kendi Kudüs'ü göremedi. Bakın, kederler paylaşıldıkça azalır ve mutluluklar paylaşıldıkça çoğalır. Mal, para, itibar ve mutluluk başkalarına ikram ettikçe bereketlenir. Bu konuda birbirlerine en cömert davranması gereken karı kocadır. Eğer onlar aralarında muhabbet, sabır, sevgi, şefkat ve merhameti canlı tutamıyorlarsa, kaybeden hem çocuklar ve hem de büyükler olur. Bu da emek ister. Karı kocanın birbirine karşı kazanacak bir zaferi yok. Ama birlikte kazanacakları tek bir zafer var. Öfkeyi yutmak gerekir. İnatlaşmamak gerekir ve çokça dua etmek gerekir. Bunun en güzel şekli de birlikte Kur'an ve manasını okumak, Peygamberimizin ve peygamberlerin hayatını okumaktan geçer. Kadınlar ne kadar Hazreti Hacer'e, Hazreti Meryem'e, Hazreti Asiye'ye, Hazreti Fatıma'ya, Hazreti Hatice'ye ya da Hazreti Ayşe'ye benziyorlar. Erkekler ne kadar Hazreti Yusuf'a, Hazreti Davud'a, Hazreti Eyyub'e, Hazreti İsmail'e, Hazreti Ali'ye benziyorlar ya da benzemeye çalışıyorlar. Bu arada stres yok, umutsuzluk da. Hepimizin başının belası stres aslında imani bir zaaf belirtisidir. Kader, rızık, ecel belli değil mi? Hani biz sabredenlerden, şükredenlerden ve direnenlerden olacaktık.
Niye acele eder ki insan? Her şeyin bir saati var. Değil mi ki rızkımızdan az ya da çok yemeyeceğiz? Ecelimizden önce ya da sonra ölmeyeceğiz. Kaderimizden başka bir kader de yok. Bizi gören, duyan, bilen, kadere, rızka ve ecele hükmeden, ol deyince olduran, öl deyince öldüren, kuyudaki Yusuf'u Mısır'a sultan eden bir Allah var ve o bizi mallarımızla, canlarımızla, sevdiklerimizle kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecektir. Bakın, gelininizi damadınızı ezerseniz geleceğinizi kaybedersiniz. Eğer kayınpeder ve kaynananıza üf derseniz Allah'ın gazabını çağırır ve onlara yaptığınızı gelininiz ve damadınız size yapar. Bu dünya etme bulma dünyasıdır. Biz birbirimize güz aydınlığı, rahmet vesilesi olalım inşallah. Başkalarına güzel örnek olalım ki insanların kalpleri İslam'a ısınsın. Ve biz yalnız değiliz. Çevremiz melek, cin ve şeytanlarla dolu ve biz biliyoruz ki hiç kimse Allah'ın izni dışında Allah'ın muttaki kullarına bir zarar veremez. Ve kim ne yaparsa yapsın kendine yapar. Şeytan karıyla koca arasına nifak sokmak için Hannas'la birlikte vesvese verir. Akla olur olmaz şeyler getirir. İşlerin eksik ve yanlış yönlerini gösterir. Arasına kıskançlık sokmaya çalışır durur. Sakın ola Hannas'ın vesvesesine kulak kabartmayın ve şeytanın kulağınıza fısıldadığı şeylerden aklınızı ve gönlünüzü temizleyin. Çokça zikredin ki Allah aklınızı ve gönlünüzü bu fitne ve fesatlardan korusun. Beslenmemize dikkat edelim. Fıtratı bozulmuş gıdalardan uzak durun. Helal ve haramı gözetelim. İsraf etmeden yiyelim, içelim ve ikram edelim. Sadaka verelim. Geçen gün üniversite sınavları vardı. Şimdi iş yerleri yeniden açılıyor ya, iş arayan gençler, iş kurmak isteyen insanlar var. Bakıyorum özellikle de gençlerde bir telaş, başarı arayışı ve başaramama korkusu. Kendi hayatlarını kendi elleri ve kafalarındaki kendi kurguları sebebiyle yaşanılması zor bir kurguya dönüştürüyorlar. İnsanlar helali haramı artık gözetmiyor sanki. Hayır, ilk yapmamız gereken la ilahe demek. Şeytana hayır demeden hanif olunmaz. Onun önümüze serdiği burnumuzun dibindeki dünya nimetlerine tamah edersek yandık. Bakın neyi ihtirasla isterseniz o sizin zor bir imtihana, fitneye dönüşür. Hiçbir zaman ihtirasla istemeyin, cömert olun, kibirden sakının, cahillik etmeyin, zulümden uzak durun, kul hakkına girmeyin. Hiçbir şeye geç kalmayalım, acele de etmeyelim. Bize hayır gibi gelen şeylerde şer, şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murad etmiş olabilir. Her şeyin bir zamanı vardır. Aile içinde ve dışında ittifak ettiğimizde birlikte hareket eder, ihtilaf ettiğimizde birbirimizi mazur görürüz. Kırıp dökmeye, küsmeye gerek yok. Her şeyi gören, duyan, bilen bir Allah var. Ne isteyeceksek ondan isteyelim. O kalplerin sahibidir. Kalpleri çevirendir. Birimizin diğerine uzaklığı, diğerinin bize uzaklığına eşittir.
Birimizin fikri ötekine ne kadar garip geliyorsa, ötekinin fikri de bize garip gelecektir. Tartışarak, birbirimizi ikna etmeye çalışarak bir yere varamayız. Birbirimizi anlamaya çalışırsak orta bir yol bulabiliriz. Kendi fikrini karşısındakine dayatma noktasında ısrarlı olanlar, manevi anlamda kaybeden tarafta olacaktır. Güzel söz ve hikmetle ilahi rızayı aramak ve orada buluşmak en doğru yoldur. Bunun için birlikte Kur'an okumak en güzel çözüm olsa gerekir. Kafamızda kurgu yapmak vesveseye kapı aralar. Sakın ailenin fertleri birbirini aşağılayıp ağır eleştirilerde bulunmasınlar. Onlar Allah'ın emri ve Resul'ün sünneti üzerine bir araya geldiler. Dünya malı, metaı, makamı iki cihan saadeti içindir. Eğer saadetinizde fedakarlık edip dünya mal ve makamına meylediyorsanız, orada tersine bir durum var demektir. Fatiha'daki gibi ve ayrıca Hazreti Musa gibi dua edelim. Ya Rab, gönlümü genişlet, işimi kolaylaştır, sözlerimi anlasınlar ve anlayışımı artır. Evet, dilerim Allah'ın rızasının tecellisinin vesilesi oluruz. Hakkı hak, batılı batıl görür de Allah'ın nimet verdiklerinin yoluna gireriz. Gazaba uğrayanların değil. Bakın, kaderimizde ne varsa o olacak. Tedbir takdire mani değildir. İmtihanın kendi içinde gelgitleri vardır. Şeytan da boş durmayacaktır. Hannas da, biz buna rağmen rızaya bir yol bulacağız. Eğer kırarsak ve kırılırsak uzatmadan hemen affedelim ve özür dileyelim. Allah'ın rahmeti, bereketi, affı o iştedir. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.